Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta başlıktan da anlaşıldığı üzere buradaki 1200 Robux'luk şeyi alacağız. Ama bunu almadan önce size birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Sonradan sonra sağ olun, yorumlarda bayağı bir beni bilgilendirmişsiniz. Ben de oradan gelen bilgilerle size birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki bu update ile buradaki skinler gelmiş demiştim ama bunlar skin değilmiş. Aslında hoverboard olmayan birisi gidip buradaki görevi yapıp bu hoverboard alırsa direkt olarak hoverboard kullanabiliyormuş anladığım kadarıyla. Yani bu demek oluyor ki aslında bu görev güzel bir şey ama birazdan maalesef kötü yanına geleceğiz bu görevin. Yani dediğim gibi buradaki görev yaptığınız zaman aslında bedava bir şekilde hoverboard almış oluyorsunuz. O zaman birazcık şimdi kötü şeylerden bahsedelim. Şimdi gördüğünüz gibi altlarında alev işaretleri var. Bunlar onların hızlarını söylüyor. Yani gördüğünüz gibi normal hoverboard'un hızı 2 iken eğer oyunda toplam 100.000 Robux'a yatırırsak veya partnerler olursak 3 hızında bir hoverboard'umuz oluyor. Ama maalesef görev ile aldığımız hoverboard'un hızı maalesef bir tik. Ne kadar yavaştır pek bir fikrim yok ama biraz daha yavaş olduğu anlaşılıyor buradan. Ve asıl kötü şeye gelelim en iyisi biz. Hemen şöyle bir görevcinin yanına gidelim abi ilk önce. Şimdi biliyorsunuz ki biz en son bu görevde kalmıştık. 3 tanecik şeker kamışı kırmışım ben de. <laughs> Şimdi bu görev açıkçası oldukça kolay. En fazla diyelim 30 dakika 1 saat uğraşım bununla abi. Yani en fazla olabilecek bu kadarı. Ama bundan sonra gelecek görev abi 40 tane kurabiye sandığı kırma görevi. Kurabiye sandıklarını hemen göstereyim abi. Zaten önceki videoda 2 tanesini kırmıştık. Öyle bir görevimiz vardı. 2 tanesini kır diyordu. Ama maalesef bundan sonraki gelecek görevde toplam 2 yerine 40 tane kırmamızı istiyor. Yani ben o 2 tane kırmak için bir 20 dakika ile 30 dakika arasında uğraşmıştım. Ve şu an 20 kat daha fazla kırmamızı istiyor bizden. Yani hiç durmaksızın en az 6 saatle 10 saat arasında yani kutu kırmamızı istiyor bizden. Aha da buradaki kutular. Hemen buradakini mesela kıralım. Gördüğünüz gibi bize 100.000 falan şeker veriyor. Verdiği şeker çok önemli değil. Dediğim gibi 40 tane bundan kırmamızı istiyor bundan. Hatta ufak bir hesaplamayı şimdi karşınızda yapayım. 5 tane sandık kırabilmek için ortalama 1 saat bekledik diyelim. Bu da oldukça az bir süre aslında. Eğer yanlış bir tahminde değilsem. Çünkü ortalama dediğim gibi 15 dakika ile 10 dakika arasında çıkıyor. Şimdi 5 tanesi abi 1 saatte çıkıyor dedik. Bizde 40 tane var. 40'ı 5'e böldük 8. 8 tane saat ediyor bu. Yani toplam 8 saat aralıksız durmamız lazım. Bir de şöyle bir sorunumuz var. VIP serverınız olmadığı zaman abi public server'de herkesi bunu sizden önce alıp kırabilir. Yani size diyeceğim bu öyle kolay bir görev değil. Bayağı bir uğraşmanız lazım. VIP olur tabii ki biraz daha kolaylaştırılmış olur. Sürekli oyunda kalırsınız. Sandık gelecek kırarsınız abi. Öyle öyle yavaş yavaş yapılabilir ama dediğim gibi birazcık zor bir görev. O zaman asıl bugünün konusuna gelelim. 1200 Robux'umuz birazdan gidecek. Ondan önce birazcık kendimize şans getirmek için şuradan birazcık pet açmak istiyorum. Şöyle bir sürü boost basalım abi. Bas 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 bas. Kaç saatlik bak. Sırf 10 tane pet açacağım diye 5 saatlik boost bastım. Bence gelir abi. <laughs> Şimdi birazcık buradan açacağım abi ilk önce. Aa, Rainbow geldi la ilkinden. Bak şansımız yaver geliyor ama umarım bu 1200 Robux'luk yerden de gelmez. Çünkü tam aynısı var 1200 Robux'lukta da. Onun Rainbow'u var. Birazcık açalım. Santa çıktığı zaman direkt bırakacağım ve 1200 Robux'luktan açacağım abi. Oyunun kafası karışacak çünkü. Oradan dedi Santa çıkarttı. O zaman buradan da büyüğünü çıkartalım falan filan diyecek.
Ve Santa'mız çıktı, tamamdır. Şu an güzeliz. İkinci şans taktiğimizde ücüler taktiği. Bir sürü ücü takacağım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü ücomuz var. Tamamdır. Burada şu an bir sürü ücü var. Sonra abi tosuncuğumuzu da takalım. Şans verebilecek her şeyi takıyorum. <laughs> Şans. Bana şans getirecek her şeyi şu an takıyorum abi. Tamamdır. Şu an mükemmel bir şansımız var. Oyundaki tüm mükemmel petleri taktık. Ve sanırsam yapmamız gereken hiçbir şey kalmadı. Birazcık daha şöyle boost basalım. Ve abi yani şanslar gördüğünüz gibi bayağı bir düşük. Umarım %65'lik çıkmaz. En azından %30'luk çıksa da güzel olur. Yani %5'lik, %0,5'lik falan. Neyse abi alıyorum. Çok uzatmaya gerek yok. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Dandik paketten okey dediğim an sanırsam. Aa geldi vallahi geldi. Aa! Bağırmaya çok da gerek yokmuş arkadaşlar. Nerede ya? Nerede? Neredesin sen? Bunun adını abi ben ne koyayım? 1200 Robux koyayım bunun adını, dur. <laughs> 1200 Robux. Gitti bana. Dur bakayım nasıl oldu mu? Neredesin 1200 Robux? Aha burada abi. Ama güzel özellikleri geldi bak. Süper teamwork falan geldi. <laughs> Hala kendim bir şey yapmaya çalışıyorum. <laughs> O zaman bugün videomuz bu kadar olsun. Yani bu kadardı. Bari dur ya, şu tüm paramı harcayayım ya. Belki buradan Rainbow bir tane daha çıkar. <laughs> Of ya. Ama ya. Hadi güveniyorum abi. Buradan Rainbow en iyi Mystic'ten çıkacak. Hadi ya. <laughs> Şu an tüm moralim bozuldu. <laughs> Ve sanırsam buradan da çıkmayacak. O zaman bugün videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer başka videoda görüşmek istiyorsanız abone olup like, neyse işte onları yapabilirsiniz. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum ben de. <laughs> O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Gel kardeşim, sana güzel bir yolculuğa çıkalım gel. <laughs>